Sağ olun, var olun. Yıllardan beri devam etmekte olan bu güzel merasimimizi Allah nasip ederse aksatmadan, ara vermeden inşallah bizlerin bedende can sağ olduğu müddetçe devam edeceğiz. Bizden sonra da inşallah bu güzel adeti evlatlarımıza bırakmaya çalışacağız. Çünkü aziz kardeşlerim, dünyada yaşamamızın gayesi bu. Hiç şüpheniz olmasın ki bugün burada hiçbir maddi gaye yok. Sadece ve sadece Allah rızası için buraya geldik ve bugün burada Allah dostlarının, ricali maneviyenin ve bütün meleklerin buraya uğrayacak olduğundan hiç şüphemiz yok ve neticede de Allah'ın rızasının tecellisinden de hiç şüphemiz yok değerli kardeşlerim. Çünkü gayemiz, niyetimiz tek, o da Allah rızası değerli kardeşlerim. Hazreti Allah bu uğurda devam edebilmeyi ve bu Kur'an hizmetinde Allah'a kullukla devam edip ruh teslim etmeyi cemimize nasip eylesin. Bu merasimimizi kazasız, belasız, kardeşçe ve bütün maddi ve manevi bereketlerin tecellisine vesile ederek bitirmemizi nasip eylesin. Değerli kardeşlerim, önce şunu arz edeyim. Bugün burada hocalarımız çok. Hocalarımızdan af diliyoruz. Çok kısa tutmak mecburiyetinde kalıyoruz. Çünkü misafirlerimiz var. Bizim dinimizde misafire hürmet etmek, ona öncülük tanımak dinimizin güzel adetlerindendir. Elbette ki herkes konuşmak ister ama Müslümanlık kardeşliğinde hakkını kardeşine vermek, onu tercih etmek tevazunun gereğidir. Ve misafirin öncülüğü vardır. Biz de bu itibarla dışarıdan gelen kardeşlerimize kısa kısa söz vermeye çalışacağız. Onun için hocalarımdan şu anda özür diliyorum, af diliyorum, bizden darılmasınlar efendim. Bir hatırlatma daha yapayım. Her zaman hatırlatıyoruz, şikayet geliyor. Yine hanım kardeşlerimizden özür dileyerek aşağıda sohbet dinlemek isteyen kardeşlerimiz rahat soruyoruz. Çok sohbet işte ayda yılda bir defa gördüğü için kardeşlerimiz birbirlerinin sohbete dalıp bizi rahatsız ettiklerinden şikayetler oluyor. Onlardan da istirham ediyoruz. Siz bizim bacılarımızsınız, annelerimizsiniz, cennetin ayağınızın altında olan kişilersiniz. Size bu şekilde ikaz etmek bize yakışmaz, bize ağır gelir. Lütfen siz de kıymetinizi, ağırlığınızı bilin kardeşlerim diyelim. Ve şu anda Kur'an-ı Kerim hatim merasiminde buradayız ve bu itibarla Resulullah Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem sizin en hayırlınız Kur'an-ı Kerim'i okuyan ve okutan, okuyana yardım edenlerdir buyurduğu için merasimimizi ilk önce mübarek Kur'an-ı Kerim'imizi okuyarak başlıyoruz. Köyümüzün yetişmiş olduğu kardeşlerimizden, hafızlarımızdan ve şu anda da yine kendisi gibi hafız kardeşlerimizi yetiştiren Akif Yılmaz kardeşimiz Kur'an-ı Kerim okuyacak. Hep beraber dinliyoruz efendim.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن. اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا. واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا. وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها. كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات. وأولئك أولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. صدق الله العظيم.
Güzel Kur'an'ımızı yanık sesiyle okuyan Akif Yılmaz kardeşimize teşekkür ediyoruz. Allah-u Teala sıhhat, afiyet, hayırlı ömürler versin. Bu Kur'an öyle bir kitaptır ki kendisine sımsıkı sarılanları yüceltir, yüceltir, ta melekler katına kadar yüceltir. Kendisinden yüz çeviren ve aleyhinde çalışanları ise alçaltır, alçaltır, ta esfele safiline kadar indirir. Hazreti Allah cümlemizi Kur'an ehli eylesin inşallah. Değerli kardeşlerim, değerli cemaat-i müslimin, şu anda konuşmacı hoca abilerimiz gelenler var. İçerimizde baktığım zaman yıllardan beri Bu Kur'an hizmetinde bulunan ve bizim buradaki köyümüzün hoca efendilerinin de yetişmesinde onların kazanının, ekmeğinin gelmesinde yardımcı olan, kendisini bu hizmetlere adamış olan Borçka'daki kurslarımızın dernek başkanı Hayrettin hocamızı, zaten fazla uzun konuşmaz, kısa bir konuşmak üzere huzurunuza davet ediyorum. Buyursunlar efendim.
Çok muhterem Müslüman kardeşlerim, benim konuşma gibi böyle bir programım yoktu ama misafir ev sahibinin kuzusudur kabiliğimden bir iki kelime konuşalım. Muhterem kardeşlerim, Hazreti Allah Celle Celaluhu Hazretleri Kur'an-ı Kerim'inde buyuruyorlar ki Estağfirullah, Ya eyyühellezîne âmenüttekullâhe vel tenzur nefsun mâ kaddemet li'adin. İlâ ahir ayet. Mevlamız buyuruyorlar ki, ey iman edenler, Allah'tan korkun. Yarın için ne hazırlamış iseniz ona bakın diyor Hazreti Allah okuduğum ayet-i kerimede. Kısa olarak bu ayet-i kerimenin mucibince yarına ne hazırladığımıza hazırlanana bakan bir ümmet topluluğusunuz. Allah cümlenizden razı ve memnun olsun mümin kardeşlerim. Bundan 4 sene evvel gene buraya gelme imkanı oldu. Çok sevindim. Emin olun nereye gittimse mevzu oldukça sizin şu Kur'an'a bağlılığınız, şu Kur'an'a vermiş olduğunuz gönül birliğinizi her yerde anlatıyorum. Sonunda da maşallah deyin diyorum o oradaki cemaatimize. Mümin kardeşlerim, insanlar iki kısımdır. Bir tam insan, ikincisi de nakıs insandır. Tam insan ne için dünyaya geldiğini bilen, ne için yaratıldığının farkına varan, ne için yaratıldığını düşünen ve yarınına hazırlık yapan insandır. Misal mı istiyorsunuz siz? Allah-u Teala riyadan muhafaza etsin. Tam insan ne için yaratıldığını bilen, ne için dünyaya geldiğini bilen insandır.
O insan ki Kur'an'ına hizmet eder. Peygamberimiz Hazreti Muhammed Mustafa sallallahu teala aleyhi ve sellem Efendimizin getirdiği şeriat-ı Muhammediye'ye sahip olan insandır. İkincisi nakıs insandır. O da ne için yaratıldığını bilmeyen, yarınına hazırlık etmeyen, yarınını düşünmeyen, yarındaki maksat mahşer, kabir berzah alemi, sırat alemi, efendim Allah'ın huzuruna çıkacak olduğumuz zaman orayı da düşünmeyen, düşünmediği gibi ilahi emirlere sırt çevirmeyi kendisine adet edinen, prensip edinen insanlar da nakıs insanlardır. Elhamdülillah aziz kardeşlerim, gece kalkıp teheccüd namazı kılıp onun akabinde de bir şükür namazı kılmayı ihmal etmeyelim. Nice insanlar vardır ki hayatında bir defa Kur'an-ı Kerim'i eline alıp Euzubillahimineşşeytanirracim, Bismillahirrahmanirrahim deyip ayda senede bir defa Kur'an evinde Kur'an okunmayan, sadece cenazeden cenazesi olduğu zaman da Hoca Efendi'yi çağıran insanlar vardır. Allah göstermesin, biz de öyle olabilirdik. Allah onlara da hidayet eylesin. Onların o düşkün, o zavallı hallerine acıyan ve dua eden bir topluluğu. Elhamdülillah. Ama elhamdülillah ki o topluluktan değil de senede bir defa 1001 hatim şöyle küçücük bir köyde emmeyi kendisine prensip edinen, kendisine düstur edinen bir ailenin mensubuyuz. Hazreti Allah riyadan, efendim her türlü o bu ibadetlerimizi zedeleyen efendim kötülüklerden, efendim riyadan muhafaza eylesin mümin kardeşlerim. Hazreti Allah, aziz kardeşlerim, 2 ay evvel İstanbul'a Florya'ya gittim. Orada bir efendim genç boynuma geldi, sarıldı. Hocam senin işin ne buraya? Buraya ne arıyorsun? Tabii biz ihtiyarları tanımakta zorluk çektik ama dedi ki hocam ben senin Yaşar Paran'ım. Bilmiyorum babası burada mıdır? Burada yetişmiş, burada efendim siz yetiştirdiniz, bize gönderdiniz. Biz de Allah rızası için onların hadimliğini yaptık. İstanbul gibi bir efendim sosyeteye olan Florya'da Allah'ın kelamı Hazreti Kur'an'ı okutuyor. Annesini, babasını, tüm komşularını, tümünüzü tebrik eder. Sizi Allah'a efendim emanet ediyoruz. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya Nebiyallah. Şu meclisimizden haberdar ol. Bize şefaatini nasip eyle Allah. Ey Allah'ın Resulü. Allah cümlenize razı ve memnun olsun.